Merhabalar, ben Alara, hoş geldiniz. Bugün biraz konuşalım, sohbet edelim istiyorum. Ne hakkında konuşalım? Hayatımızı düzene sokmak konusunda konuşalım. Ben hala bu konuda <laughs> çok iyi değilim ama çabalıyorum. Ve eskiye nazaran şu anda biraz daha iyiyim. Ve buna iyi olmasının nedeni de ajanda tutabiliyor olmam, ajandalarımın olması, işlerimi planlıyor olabilmem. Eğer ajanda tutmak istiyorsanız, hani bu video size böyle bir yolculuğunuzda destek olsun, fikir versin gibi bir şeyler düşündüm. Şimdi öncelikle siz bir ajandaya neden ihtiyaç duyuyorsunuz? İlk sormanız gereken soru bu olmalı bence. Sizin işinizden dolayı mı bir şeyleri mi unutuyorsunuz? Yapacağınız işleri sıralamak için böyle gözünüzün önünde mi olmalı? Mesela online ajanda kullanabiliyor musunuz? Fiziksele mi ihtiyaç duyuyorsunuz? Bir şeyler yazdırıp gördüğünüzde daha mı etkili oluyor? Ya bunların hepsi tabii ki de bir anda belki cevap veremeyeceğiniz şeyler. Bir süre deneyimlemeniz gerekiyor. Ve gerçekten deneyerek anlıyorsunuz. Ben bir süre Google Calendar kullanmaya çalıştım. <laughs> Yani gülüşümden de anlayabildiğiniz üzere çok verimli olmadı. Yani bir hafta girdim, girdim, girdim. Eşim de orada var çünkü. Hadi o da görüyor. Söylemek zorunda kalmıyorum. Yaklaşık 4. hafta mı diyeyim? 4. hafta demeyeyim yani. 2 ay falan <laughs> yapmışımdır. Pat unuttum oraya eklemeyi. Yani öyle bir şey duymadım. O benim böyle bir parçammış gibi hissetmedim. Ama bir ajanda olunca o fiziksel olarak hem gözünüzde hem önünüzde durduğu için sizi tetikliyor. Yani ajanda görüyorsunuz, durmadan önünüzde olan bir şey görünce tetikleniyorsunuz. Hani bunu nasıl bir örnek verebilirim? Yani bu bende birazcık daha fazla olabilir. ADHD'm var. Yani dikkat bozukluğum var. O yüzden daha fazla olabilir. Ama mesela ben ilaç almayı unutuyorum. Hep unuturum. O ilacı önümde tutmam gerekiyor. Gözümün gördüğü bir yerde durması gerekiyor. Bu yüzden mesela gece ilaç alıyorum. Yatmadan ilaç alıyorum ve işte komodinimde duruyor. Suyumun yanında, ışığın yanında. Ben ışığı kapatırken bazen ilacı görüp aa ilaç almadım diyorum. İlacımı alıyorum. Ajanda da bence böyle bir şey. <laughs> Yani gözünüzle gördükçe onu kullanma şeyiniz geliyor. Bir kere bunu söyleyeceğim. Bunun dışında ve online kullanabiliyorsanız zaten hayat size bence çok kolay. Muhteşem, harikulade. Bir sürü uygulama var. Renkler, etiketler, stickerlar bile yapabiliyorsunuz. Çok güzel. Notion var mesela. Yani inanılmaz güzel bir şey. Kullanmayı biliyorsanız. <laughs> Ben bilmiyorum, hala beceremiyorum ve deli gibi kullanmaya çalışıyorum. Çok istiyorum çünkü çok güzel gözüküyor. Ama olmuyor. Fakat benim gibiyseniz, siz böyle fiziksel bir şeyler tutmak istiyorsunuz. Bir şeyler yazmak istiyorsunuz. Eğer böyle bir şeyiniz varsa hoş geldiniz. <laughs> Ha bu arada eğer videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben bunu durmadan söylemeyi unuttuğum için şöyle arada hemencik reklam gireyim. Evet.
Şimdi ilk ne yapacaksınız arkadaşlar? İlk gidip yüzlerce lira verip çok pahalı ajanda almayın. Kesinlikle. Önce bir baktınız, dediniz ki ben fizikselle daha iyiyim galiba dediniz. Bir çocukluğunuza indiniz, çıktınız, dediniz ki ben yazarak daha iyi anlıyorum. Bir görmem gerekiyor dediniz. Süper. O cepte. Sizin yazılı devam etmeniz gerekiyor. Peki buna karar verdikten sonra ne yapacaksınız? Bulabildiğiniz en ucuz defteri bulun. Evet, şaka yapmıyorum. En ucuz defteri bulun. Tamam, en ucuz defteri bulmayın. Çünkü belki çok çirkin bir defter ve kullanmak istemeyeceksiniz. Evet, gözünüzün önünde duracak ama siz onu açıp bir şey yazmak istemeyeceksiniz. Küçük bir şevke ihtiyacınız var, tamam mı? Güzel defterler var arkadaşlar. İşte ben durmadan öneriyorum, reklam değil kesinlikle. Kagito diye bir markadan almıştım. Çok ucuzdu. Hala çok <laughs> ucuz. Geçen gün fiyatlarına baktım. Bence onu bir deneyin derim. Şimdi o markadan aldıktan sonra defterinizi aldınız. Bu boş bir defter olsun. İlk önerim bu. Ajanda olmasın. Boş, noktalı. Ya noktalı bulamazsınız, kareli. Kişisel görüşüm. Bir defteriniz oldu. Tamam mı? Zibilyon tane bullet journal şeyi var. Abidik gubidik şeyleri var. Onlara bir bakın derim. Bir inceleyin. Sizin gözünüze ne hitap ediyor? Siz bir aylık görüntüye ihtiyacınız var mı? Efendime söyleyeyim. Haftalık görüntüyü nasıl kullanmak istiyorsunuz? Bunlara bir bakın, bir araştırın. Ben size birkaç örnek de hazırlayabilirim. Sonra başlayın. Özellikle bakın bu ay sizin deneme ayınız. Aralıktayız, 4 haftanız var. Yapıştırın be! Yapıştırın. 4 hafta boyunca her hafta başka bir versiyon deneyin. Hatta haftanın ortasında sıkıldınız mı? Bir tane daha çizin, bir tane daha deneyin. Çirkin olsun arkadaşlar. Çirkin olsun. Cetvel bile kullanmayın. Düz çizgiler çizin. Tamam, ben başlarda cetvel kullanıyordum. Bullet journal'ımı yaparken sonra dedim ki başlarım cetveline dedim. Tamam mı? Bunu yaptıkça anlayacaksınız. Siz efendim mesela sütun yaptınız mesela. Diyorsunuz, sütun kullandınız. Sütun kullanınca dediniz ki benim bu sütunlara yazacak şeylerim yetmiyor. Hani sütun bana yetmiyor. Daha çok sayfaya ihtiyacım var. Şimdi ikiye bölündük. Defterimi büyüteceğiz. Ben bu defteri daha büyük olursa yanımda taşıyabilecek miyim? Yanımda taşımam gerekiyor mu? Yoksa sadece iş yerinde tuttuğum bir defter mi? Ya da işte okulda tuttuğum bir defter mi olacak? Ya da çantamda taşıdığım falan filan. Boyutumu büyüteceğim. Sayfalarımı ayıracağım. Ben haftalık görüntü görmeme gerek yok. Benim günlük benim amaçlarım çok daha önemli. Ben günlük amaçlarımı sıralayacağım. Sonradan öbür tarafa aktaracağım gibi bir şey mi düşünüyoruz? Buna odaklanmamız gerekiyor. Buna da karar verdikten sonra Çize çize her hafta farklı bir şeyi, bazen haftanın içinde de değiştire değiştire ne istediğinizi anlayacaksınız. Ve bu ne istediğinizi anladıktan sonra ajanda bakmaya başlayabilirsiniz. İşte bu çok önemli. <laughs> Çünkü insanlar, şu hani yaşı küçük kardeşlerim, çok para vermek istemeyen arkadaşlarım, gidip ben mesela Hobonichi alıyorum diye Hobonichi isteyen benim bir sürü arkadaşım var. Ama ben biliyorum ki yani bu Hobonichi alsalar kullanmayacaklar. Ben bunun reklamını da yapıyorum onlara. Şöyle güzel, böyle güzel incecik sayfaları var. Yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Çok hafif falan diye böyle durmadan reklamını yapan bir insanım. Satışçı genimden gelen bir şey galiba. Ama ya biliyorum ki bunu almak isteseler ve alsalar kullanmayacaklar. Bu boş kalacak. Çünkü onların yazacak bir şeyi yok. Ya da işleri ni online hallediyorlar ve online ajanda kullanıyorlar. Yani yazı yapmayacaklar. Biraz boş ve dağınık konuştuğumun da farkındayım. Bu videoları birazcık daha böyle structure edip daha düzenleyeceğime inanıyorum ama şu anda bu şekilde sanki bir arkadaşımla konuşuyormuş gibi size böyle bir dert yanmak, birazcık daha yardımcı olmak amaçlı. Şimdi bu dediklerimi yaptıktan sonra sizin kafanızda bir boyut fikri oluşacak. Bir tarz fikri oluşacak. Haftalık mı görmek istiyorum, günlük mü görmek istiyorum? Haftalık görmek istiyorsam ben bunları dikeye sığdırır mıyım? Yoksa yatayda mı çalışmam gerekiyor? Benim yazdıklarım yatayda mı daha düzgün? Bunları bir gün, iki gün deneyimledikten sonra siz istediğiniz şeyi fark ediyorsunuz. İşte bu farkındalık oturduğunda artık durdum. <laughs> Artık her şey daha kolay diyecektim. Ama kolay değil. Gerçekten değil. Neden diye soracaksınız. Evet kolay. Bulduğunuz bir tane ajanda bulacaksınız. Ben size söyleyeyim. Bunları tamamladıktan sonra siz bir ajanda bulacaksınız ve o ajanda sizin hayatınızı değiştirecek. Gerçekten etkili olduğunu hissedeceksiniz. Özellikle böyle 1-2 aydan sonra ben bunu kullanabiliyormuşum. Hem de çok iyi kullanıyormuşum ya. Ben her şeyimi düzenledim. Ben ne zaman dişçiye gideceğimi, efendime söyleyeyim ne zaman işte lensimi değiştireceğimi, şunu bunu her şeyimi, işte ödememin ne zaman olduğunu falan hatırlayabiliyorum artık. Ay, hayatım düzene girdi falan yapacaksınız, tamam mı? Sonra sizin bir heyecanlanma perileriniz gelecek. Söyleme de demeyin. Diyeceksiniz ki ben bundan sıkılıyor muyum acaba? Hani tamam bu bana hizmet ediyor ve ben bunu yapabiliyorum çok iyi ama farklı bir şeyler mi yapsam diye düşüneceksiniz. Yapmayın arkadaşlar, <laughs> yapmayın. Çünkü ben biliyorum bunu. İnsanları göreceksiniz, diyeceksiniz ki etiketler falan yapıştırıyorlar, stickerlar mı stickerlar, bantlar bilmem neler, bir kere masrafa gireceksiniz. Deli gibi. Bir de onları yapıştırmayabilirsiniz çünkü işiniz gereği bakın yani bakın buna nereye yapıştırayım? Ay her şeyim düştü. Ben bunu neresine sticker yapıştırayım? Allah'ını severseniz ben çalışıyorum arkadaşlar. <laughs> Benim bu bilgilere ihtiyacım var.
Sonra sticker yapıştırmak isteyeceksiniz. Sonra diyeceksiniz ki ha ben başka bir tane daha ajanda mı alsam, bir tane daha alsam mı diyeceksiniz. Alacaksınız. Alacaksınız da gidip pahalısından alacaksınız. Sonra ben bunu anı defteri olarak kullanacağım diyeceksiniz. Ama kullanamayacaksınız. Çünkü siz öyle bir insan değilsiniz. Ben yazabilen bir insan değilim. Yani yazıyorum ama böyle bir heyheylerim geliyor. Böyle bir şeyin içine giriyorum, tamam mı? Diyorum ki yazayım. Hani biraz rahatlayayım. İşte olanları yazıyorum, hissettiklerimi yazıyorum, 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 yazıyorum. Bitiyor. Ve her gün yazmıyorum. Yani öbür gün gitmişim, işe gelmişim, işten ölmüşüm zaten. Elimi kaldıramıyorum, kolumu kaldıramıyorum, spora gitmişim, bilmem ne yapmışım. Ne yazacağım ayol? Dedikodu mu yazacağım yani, ne yazacağım? Dedikodu yazanlar da var ha. Çok iyi. Ama biri görür falan. Neyse efendim. Olunca ben bu Hobonichi'yi kullanamadım tabii. Bomboş ayol. Şimdi bunun içine denemeler yapıyorum. Biraz yani daha kullanacağım elbet. Guaj boyayla falan boyadım tepelerini, isim şeylerini, tarihlerini falan ki ben bunu deneme defteri olarak kullanayım dedim. Ama içinde her şey var yani. Resimler de yapıştırdım, bir şeyler de yapmaya çalıştım. Yok, olmuyor. Benlik değilmiş. Öğrendim. Ben pahalı öğrendim. Pahalı yönde öğrendim. Siz benim yaptığım hatalara düşmeyin arkadaşlar diye sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Peki diyeceksiniz ki Alara sen dersini aldın mı? Öğrendin mi? Artık yatırım yapmıyor musun bu işe diyeceksiniz. Hayır arkadaşlar, ben ruhumu satmışım, onu fark ettim. Ben bildiğiniz ruhumu satmışım. Ben bu amaç uğruna kendimi feda etmişim. Siz kendinizi feda etmeyin diye burada <laughs> bekçilik yapıyorum. Ne yaptım ben? İşte bu sene, eğer başka videolarımı izlediyseniz görmüşsünüzdür. Gittim yine Hobonichi aldım. Bu sefer A6'a bakın. Bir tık daha ilerledik. A6 aldım. Dedim ki bu büyük bana, ben buna yazamıyorum. Çok fazla var. Dedim ki ben dedim gün gün tutamıyorum ayol. Olmuyor yani. Ne yaptım? A6 aldım. Bir de tarihsiz aldım. Ama dedim ki Alara dedim bak A6 aldın. Küçüldün, daha ucuz oldu. Tarihsiz de aldın. O da bir tık daha ucuzdu diye hatırlıyorum. Ya biraz daha masraf yapabilirsin dedim. Bak ekstra bir şey de almadım bu sefer dedim. Bak kafaya bak, kafaya nasıl çalışıyor Allah'ım. Hiçbir zaman bu kapitalist düzenin şeyinden kurtulamıyorum kesinlikle. Gittim kılıf aldım. Yani ne gerek vardı? Bir kullanmaya çalış. Sen şuna yazı yazabilecek misin? Bir bak. Ondan sonra kılıfını alırsın. Değil mi? Yok. Neyse ben bu hataya düştüm arkadaşlar. Şimdi bunun içinde de ne yazacağımı düşünüyorum ya. Şu anki fikrim şu şekilde. Dedim ki bunu ben uzun şeylere böleyim. Sütunlara böleyim. Dikey ajanda yapayım. Bir haftasını bir deneyeyim bakayım. Dikey kullanabiliyor muyum dedim. Abi sen çalışan Wix'in varken niye buna sulanıyorsun? Değil mi? Bir de çizeceğim. Düz düz şeylerini.
Neyse şu an böyle ben bir araftayım. Ne yapacağım, ne edeceğim, yeni yıl, yeni yıl. Zaten yani bir haftaya Aralık başlıyor. Benim bunlara geçiş yapmam gerekiyor. Öyle bir dağıldım. Siz dağılmayın diye de size böyle bir video çekmek istedim. Şimdi ne yapıyorsunuz? Saçma sapan bir defter buluyorsunuz. Bu eski bir defteriniz de olabilir, yeni bir defteriniz de olabilir. Kendimi tekrarlıyorum ama bu defterleri alıyorsunuz. İstediğiniz bir bullet journal sayfasının resmini gidip basıp yapıştırabilirsiniz. Bakın o da bir inanılmaz bir fikir yani. Bunu kullanıyorsunuz bir hafta, 2 gün, 3 gün ne kadar istiyorsanız. İşinizde, okulunuzda, zartınızda, zurtunuzda. Siz bu şeyi kullanabiliyor musunuz? Kullanmak istiyor musunuz? Onu gördükçe yazasınız geliyor mu? Çok yazasınız gelmesi de olur. Okeyiz. Ama bir şey mesela dişçiden aa. Evet, yer değiştirdik çünkü benim bu tutacağım saçmalamaya başladı. Ben dedim ki gelip kahve yapayım. Neyse şimdi kahve makinesine baksın, biraz ses çıkabilir. Diyeceğim o ki boşuna para harcamayın. Önce bir kendinizi test edin. Siz neler yapmayı seviyorsunuz, ne yapıyorsunuz bir kendinizi tanıyın. Ondan sonra harcama yapın. Buraya kadar izlediyseniz Allah sizden razı olsun. Teşekkür ederim. <laughs> İnşallah bir nebze olsun bir fikir, bir şey sağlayabilmişimdir. Eğer beğendiyseniz videoyu kanalı takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.